Hepinize Casinocu Bebe kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün 15.000 lira kadar bir bakiyemiz var. Bu bakiyemizi dedeyle beraber katlayalım bakalım. Şöyle 5000'den bir spin alalım. Güzel. Spinlerin konumuna bakılırsa güzel bir kazanç sağlayabilir miyiz? Sağlarız ya herhalde. Abi 4 turdur dede hiçbir şey vermedi. Çarpanları gösterdi sadece. Ananı sikeyim 100 çarpan. Ananı sikeyim senin ya. Ya abi yapma şunu be. 100 çarpanı gösterdi be. Tamam devam devam abi ya. İndir şuradan bir 100 çarpan. Bak son 6 spin. Pragmatic zaten ya ilk turlarda ya da son turlarda güzel kazandırıyor. Hadi indir şuradan bir. Mavi indir abi. Mor mavi. Güzel. Mor da indir. Mor sarı. Mor sarı. Güzel abi. 100 çarpan. 50 çarpana da razıyım. Yapma be. Yapma bunu be. Yapma abi ya. Çok kötü ya. Çok kötü abi. Çok kötü. Devam abi. 5000'den devam abi. Bugün dedenin donunu alacağız ya. Yapacak bir şey yok. Bugün kazanç sağlamayı düşünüyoruz. Bugün kayıp yok. Güzel devam. Devam abi, ver bir şeyler ya. Harbiden bugün oyun bayağı alıyor ya. Çok kötü bir şekilde ilerliyor ya. Abi yapma şunu ya. 5 çarpanı şimdi mi verirsin? 7 spin kaldı. Buradan belki toparlarız. Büyük bir çarpan ve mavi istiyorum. Yapma ya. Yüzük, yüzük ver abi. Mor ver. Mavi güzel. Sarıdan devam eder mi? Abi 9 7 9 çarpan biriktirmedi ki. Şuradan moru indirirsin abi. Moru indir. Yapma ya. Yüzük gelir mi abi? Yüzük büyük çarpan. Bak mavi geldi. Yüzük de gelsin. Bak yüzüğü indir. Mor yüzük. Mor ve yüzük. Tamam şimdi yüzük indir. Güzel abi. Güzel güzel güzel. 19 çarpan 200 betimiz var. Çok iyi. Çok güzel. Bak buradan biraz kazandık ya. Buradan biraz kazandık. Yemin ederim ümidimi kesmiştim artık. Son tur kazandırdı bize de. 5000'den devam.
Hadi dede. Güzel. Mavi de devam et. Kırmızıdan devam et. Şimdi kırmızı indir. Güzelsin abi. Moru indirir misin peki? Güzel. Yüzük de indirir mi? İndirmez ya daha. Çok güzel abi. Çok güzel. Büyük bir çarpan ve kupa. Abi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sarı da indir. Çok güzel abi. Çok güzel bir başlangıç yaptık ya. 8 çarpan. Çok iyi abi. 5000 bete. 3100 verdi. Çok iyi. 8'de çarpan çok güzel. Maviden ve çarpan. Çarpan indir şimdi de. Abi çok güzel topluyor ya. İnanılmaz. Yüzük çok güzel abi. Çarpan indir ya. 2 tane indirsen yeter. Güzel. 11 çarpan çok güzel abi. Devam. Devam abi, çok güzel. Çok güzel ilerliyor şu an. 4 çarpan boş gitti ya. Yüzükler geldi güzel. Mavi geldi. Kırmızı ve çarpan. Taç geldi. Amına koyayım taç. Çok güzel 19 çarpan. Çok güzel abi. 670, 687 lira. Ananı sikeyim, çok iyi. Çok iyi. 800. Çok güzel abi. Çok güzel bir kazanç. Ananı sikeyim, 18.000 kazandık. Çok iyi abi. Bak gösterdiği 100 çarpanın bedelini şimdi ödüyor. Devam abi. Durma durma, 7 spin var hala. Buradan ver bir şeyler. Mükemmelsin. Sarıdan mordan devam. Ya şurada biraz daha top. Neyse 26 çarpan çok iyi abi. Aa, yapma, şuradan mavi verebilirdi ya. 26.000 güzel. 5000'den devam edelim ya. Hiç uzatmanın lüzumu yok. Devam. Oyun çünkü çok güzel ilerliyor. Normalde 30.000 olsaydı çekilirdim ama bir 40.000 50.000 falan yapabiliriz kasayı ya, inanıyorum. Güzel abi. Güzel. Mavi çarpan mor. Mor da indir. Moru da indir. Sarı mor. Çarpan indir be şurada. Kaldır kolları be dede. Kaldır ve patlat be. Abi yapma ya. Kaç turdur boş gidiyorsun. Güzel. Yeşilden devam eder. Ekran kötü ki. Buradan bir şey gelmez. 13 çarpan. Çarpanımız iyi en azından ya. İşte toplaya toplaya. Ananı sikeyim. İkinci geldi. Ananı sikeyim. Çok iyi. Devam et. Devam et. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 20 çarpanla 10.000 daha kazandık. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel abi. 20 çarpan. Hadi. Hadi. Hadi yap bir şeyler. Yap bir şeyler. Mor.
Sarı güzel güzel. Mavi kupa ve mor gelir mi? Mavi kupa. Ya yapma be. Mor gelse mavi kupa da gelecek ya. Yeşil güzel. Mordan devam eder mi? Kupa geldi, çok güzel abi. Anlamış ki 25 çarpan çok iyi. Devam devam, çok güzel ya. Çok güzel. Son spinde de yap bir şeyler. 15.000 lira. Çok güzel. Çok güzel abi. 16.000, 15.500'e buradan kazandık. Devam edelim ya. 20 çarpan. 20 çarpan boşuna gitti be. Tamam, yüzük de gelir abi. Yüzüğü de gösteriyorsun bize. Bak yüzüğü de gösteriyorsun. Mor ve yüzük istiyorum senden. Çok güzel. Çok güzel. Büyük bir çarpan at lütfen. Büyük bir çarpan ve kupa mavi. Kupa mavi büyük çarpan. Ekran çok güzel ilerliyor be. Ekran çok güzel. Çarpan biriktirmemiz gerekiyor bizim. Güzel abi. Güzelsin. Mum. Ah şuradan indirsen bir şeyler. Güzel. Sarı, sarı yeşil. Sarı yeşil. 8 çarpan boş geçmeyelim. Neyse boş geçmeyelim en azından. Güzel, 7 çarpan da buradan geldi. Sarı. Sarıyı da indir. Sarıyı da indir abi. Güzel abi, çok güzel. Buradan 18 çarpan ve 9'da spinimiz var henüz. Mordan devam eder mi? Mor da geldi. Yeşil çarpan kırmızı. Yeşil çarpan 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 ve kırmızı. Çarpan indir be. Şuradan çarpan indirsene ya. Yapma be am. Bak şuradan çarpan indirse çok güzel kazanacağız ya. Güzel. Güzel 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 güzel. Çok güzel lan. 24 çarpan. Dede çok güzel veriyor ya. Kırmızı sarı sarı gelir mi? Taçları yine patlatsa ne güzel olacak be. Güzel abi. Yeşil. Yeşilden devam eder mi? Çok güzel abi. 10 çarpan da buradan geliyor. 36 çarpan çok iyi. Çok iyi. Çok iyi abi. 800 kar yazdık yine. Şurada yaparsın güzelliğini. Hadi son tur yap bari. Bak burada çok güzel şeyler olabilir. Abi şurada kum saati inerse çok güzel şeyler olacak. Devam. <coughs> Şöyle son olarak bir 5000'e daha alalım. Bakiye 50.000 yaparız umarım.
Güzel. Kum saati ve yeşil iner mi? Of. 8 çarpanla başlattık. Çok iyi. İlk turdan 8 çarpan. Abi oyun çok güzel ya bugün. Ver şuradan yüzük kırmızı. Hadi ya. Güzel. Yeşilden mi oradan? Herhangi bir şey. 3 çarpan. Ya boş geçme be dede. Kırmızı gelir mi? Yeşil iner. Yap abi, oyun kapandı ya. Sarıdan devam eder misin? Yok, oyun kapandı ya. Çok kötü ilerliyor. 8 çarpan güzel. Sarı, yeşil, sarı. Abi çok kötü ya. Biz alacağımızı aldık zaten ya. 18 çarpanımız var. Şuradan da bir çarpan atarsın ya. Tamam, bakiyemizi 40.000 yaptık. 310 lirayı da yorum yapan arkadaşlar arasında paylaşacağım. Herkese bol şans, bol kazanç dilerim.